Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaların Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Oyama başlamadan önce arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi şunu belirtmek isterim. Arkadaşlar abone olup yorum yapmak, beğeni yapmak hiçbir ücret sizde alınmamaktadır. İlk başta bunu belirtmek isterim size. Desteğini benden esirgemeyen tüm arkadaşımdan Rabbim razı olsun deyip Bismillahirrahmanirrahim deyip oyama başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu boncuk oyası, tığla yapılan boncuk oyası arkadaşlar. Çok hoş bence, çok güzel. Tasarım her zamanki gibi çok şükür Rabbime kesinlikle bana aittir. Hiçbir yerde alıntı yoktur. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup beğeni yapıp inşallah o şekilde desteğinizi, beğendiğinizi bana yansıtırsınız. Yorumlarınızda da bekliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tığ batımızı yaptıktan sonra yazmamıza ben tasarımcıyım. Tasarım yapıyorum arkadaşlar. Yani oya çıkartıyorum ben. Aklıma geldikçe, o yüzden hani yaptığım yazma var mı? Var, yapıyorum. Size gösterdiğim oyalardan, yani örneklerden yapıyorum ben. Tasarladığım örneklerden. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah diyen Allah'ın adıyla başlayalım. Arkadaşlar şu boyutta bir örümcek, çok uzun olmamak şartıyla, çok küçük olmamak şartıyla şu şekilde bir boyutta bir örümcek çekip tığ batılarımıza batıyoruz. Hiç ara vermeden. Örümceklerin boyuna çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Şu şekilde. Tığ batımı ben 2 yapıyorum arkadaşlar. O isteğinize bağlı. Siz 3 de çekebilirsiniz. 2 çektiğimiz zaman yani istediğimiz şekil verebiliyoruz. Şekil derken yani kaçar tane vermek isterseniz ara, o şekilde ara verebilirsiniz. Şu boyutta arkadaşlar. Onun da sırrını şimdi size söyleyeceğim. Aynı boyutta nasıl gelmesi gerekiyor diye. Şu parmağımızı bu şekilde tutuyoruz ya arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle yapın. Bu şekilde. Bu şekilde yaptığımız zaman bütün hepsi aynı şekilde, aynı boyutta gelir. Şu şekilde tutuyoruz ya arkadaşlar bak. Parmağımızı aşmayacak şekilde bak. Şurayı aşmayacak şekilde bakın şu şekilde yapıyorum. Bu şekilde. Aynı şekilde yine bir örümcek çekiyorum.
Aynı şekilde tığ batıma battım. İpim koptu arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Şunun altına batalım arkadaşlar. Aynı boyutta bir tane çektim yine aynı şekilde. Alt sıramız hep böyle arkadaşlar. Tığ batımızı yaptıktan sonra aynı boyutta örümcek çekip aynı şekilde hiç ara vermeden tığ batımıza sırayla dört etrafını yapacağız arkadaşlar. Bu boyutta. Demin gösterdiğim gibi arkadaşlar o şekilde tutarsanız hiçbir zaman yani biri uzun biri küçük kısa gelmez. Bu şekilde bakın arkadaşlarım. Tekrar gösteriyorum. Şu parmağımızı aşmayacak. Bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Zaten yaparken hani aynı boyutta olduğunu siz de göreceksiniz. Şu şekilde. Bu şekilde bir ayar verirsek arkadaşlar elimizin ayarını tutturabiliriz. Bu şekilde batıyoruz. Yani alt sıramız hep, ilk yaptığımız alt sıramız hep bu şekilde gidiyor. Mecburen ben kopartacağım arkadaşlar. Tabii ki siz yaparken kopartmayacaksınız. Ben şu an tasarımı, modelini çıkarttığım için dün akşam aklıma geldi. Bir anda düşündüm. Ben model çıkarttığım için arkadaşlar kopartmak zorunda kalıyorum. Hep aynı bir renk olduğu için ipimiz.
Bakın arkadaşlar, üst sırasına geçtiğimiz zaman batıyoruz. En başta başlayayım, bir saniye göstereyim böyle arkadaşlar. Farz edelim ki yeni başladık. Üst sırasına geçtik. Örümceğimize bu şekilde battık. Battıktan sonra 3 tane zincir çekiyoruz. Bir tanesini alıyoruz örümceğimizin. 1, 2, 3. 3 tane zincir daha çektim. Diğer örümceğimi aldım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Diğer örümceğimi aldım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Diğer örümceğimi aldım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Diğer örümceğimi aldım. 1, 2, 3. 3 zincir daha çektim. Diğer örümceğimi aldım. 2, 3. Diğer örümceğimi aldım. 1, 2, 3. Arkadaşlar bize bakan tarafın dalını alacağız. 3 tane zincir çekiyoruz ya arkadaşlar, bakın. Bu tarafını alacağız. Bu şekilde 1, 2, 3. İkinci sıramızda hep böyle. Şimdi üst sırasına geçelim arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Çok hızlı yaptığımı söylüyorlar. Ben de yavaş yapmaya çalışıyorum. 3 tane çekip bu şekilde alıyoruz. Bakın arkadaşlar, örümceklerim hepsi bir şekilde geliyor. 1, 2, 3. Diğerini aldım. 1, 2, 3. Diğerini aldım. Evet arkadaşlar, abone olmayı, zil sesini abone olduğunuz zaman zil sesi tonunu açık bırakın ki yeni tasarımlarımın bildirimleri size gelmesi için, yeni videolarımın bildirimleri gelmesi için. Şu şekilde arkadaşlar, bakın bu şekilde. 3 tane zincir daha çektim. Bana bakan, bizde olan tarafı örümcek dalını alıyoruz. Bize bakan tarafı arkadaşlar. Arkadaşlar mecburen yine bunu kopartmak zorunda kalacağım. Tabii ki siz yaparken kopartmayacaksınız. Yine belirtmek istiyorum. Kesinlikle kopartmıyorsunuz.
İnan ki dün akşam bunu tasarladım. Bu sırada üst sıramızı hep bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar mekik oyasına benziyor ama mekik oyası değil tabii ki. Subhanallah. Yine ipimiz koptu arkadaşlar. Nazara mı geldik ne? Ben şuraya yapayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Üçüncü sıraya geçtiğimiz zaman 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın şu çektiğimiz ilk başta hani üçer zincir çekmiştim ya, onun içine batıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Tekrar aynı araya battım. 1, 2, 3. Arkadaşlar ara vermeyi ne kadar, yani ara vermek sizin tercihinizdir. Ben burada beşer tane vermişim. O sizin tercihinize bağlı. Ben çok uzak böyle oya sevmiyorum. Yakın daha çok seviyorum. Kendini gösteriyor. 1, 2, 3. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın ben 2, 3, 4, 5. 5, 6 tane verdim ara. 6 tane ara verdikten sonra arkadaşlar bakın 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. İpimi 2 aldım. Şu araya girdim. 1 çıktım, 2 çıktım, 3 çıktım. 3 kere de çıktım. 6 zincir çektim. Tekrar döndüm. Şu tepeye batıyorum arkadaşlar. Sık iğneyle kapattım. Bir zincir çektim, döndüm. Yuvanın içine battım. Bu şekilde.
Boncuğumu aldım, sık iğne ile tutturdum, yuvanın içine battım. Tekrardan boncuğumu aldım, yuvanın içine battım, kapattım. Tekrardan bir boncuk aldım, sık iğne ile kapattım, yuvanın içine battım, kapattım. Tekrardan bir boncuk aldım, aynı şekilde yuvanın içine battım, kapattım. Tekrar yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Sık iğne yaparak 4 tane ya da bilemediğiniz 5 tane, tercih size kalmış. Ben 4 tane dolduruyorum arkadaşlar. Bu şekilde aynı yere yuvanın içine batıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Kapattıktan sonra arkadaşlar tekrardan 3 tane zincir çekiyoruz. Bakın şu araya batıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zinciri rahat çektim tekrardan. Şu araya batıyoruz. Çektiğimizde ikinci sıranın zincir üçer tane çektiğimizin içerisine batıyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle. 1, 2, 3. 3 tane zincir daha çektim. Tekrardan battım. 1, 2, 3. 3 tane zincir daha çektim. Tekrar battım. Son bir tane. Tekrar battım. Bu şekilde arkadaşlar tekrardan 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi 2 alıyoruz. Diğer tığ batımıza batıyoruz. Bu şekilde 3 kez çıkıyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Gerçekten çok kolay bir örneğimiz. Kendini gösteren bir oya örneğimiz arkadaşlar. Bir zincir çektim. Boncuğumu aldım, tutturdum. Boncuğumu aldım, sık iğneyle tutturdum. Yuvanın içine battım, kapattım. Tekrardan bir örümcek aldım, bir boncuk aldım. Yuvanın içine battım, kapattım. Tekrardan bir boncuk aldım. Bakın arkadaşlar boncuğu alınca şu şekilde elinizle itin böyle arkaya doğru ya da şöyle alabilirsiniz. Bu şekilde.
Şu şekilde tutturduktan sonra 4 tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. 4. Bu şekilde. Geldikten sonra arkadaşlar aynı dibe batıyoruz. Dibine sık iğne ile kapatıyoruz. Araya battık, kapattık. 1, 2, 3, 4. 4 değil pardon, 3. Bu şekilde arkadaşlar en son sıramızda bu şekilde yapılıyor. Ben de mi ipleri koparttım, siz kopartmayacaksınız. Ben modeli size göstermek amaçlı kopartıyorum. Normalde ben de bu örnekten yapacağım. Ben 2 günde bir, pardon arkadaşlar, 3 günde bir video çektiğim için 3 günde bir video çektiğim için arkadaşlar, o yüzden 3 günde bir oya bitiremediğim için sizlere bunun üzerinde göstermek zorunda kalıyorum. Bakın arkadaşlar, ben bu şekilde 5'er tane ara verdim. Böyle çok ara verince tabii ki yani tercih sizin arkadaşlar. Burada 4 ara verdim. Burada 5 verdim buradakilere. Yani istek sizin arkadaşlar. Tercih sizindir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Çok şükür ki Rabbim bu sefer de kavuşturmayı nasip eyledi. Yarın cuma, cumanız şimdiden mübarek olsun. Evinizde bereket, huzur hiç eksik olmasın. Kalbinizde sevgi hiç eksik olmasın. Yüzünüzde gülücük hiç eksik olmasın. Sizi en güzel Rabbime emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.